Sibel Eraslan, Humeyni gibi dönecekti söylemine dair. Anadolu Ajansı'nın editör masasına konuk olan Adalet Bakanımız Bekir Bozdağ'ın gündem çerçevesindeki mülakatı sonrasında manşetlere çıkan bir ifade bu. Şayet 17 Aralık'taki darbe kalkışması önlenmemiş olsaydı, Fethullah Gülen'in Ayetullah Humeyni'nin 1979'daki İran'a dönüşü benzeri bir dönüşle ülkemize geri geleceği ihtimalini ima ediyor. Ben aynı fikirde değilim. Her ülkenin kendi tarihsel tecrübesi ve yaslandığı kendine has sosyolojisi var. İlkin bunun altını çizmek gerekiyor. İran ve Türkiye yakın komşu olabilirler. Lakin medeni birikimlerin sahiplenilmesi hakkında farklı iki toplumla karşı karşıyayız. Her ne kadar şahlık rejimi yıkılıp yerine İslam Cumhuriyeti kurulduysa da İran toplumu medeni tarihi birikimini kopuntu üzerinden değil, dönemler arası eleştiri ve reddiye diline rağmen devamlılık üzerinden inşa eder. Pers dönemini, şahlarını ve bugününü tüm uzlaşmaz gibi okunabilecek devreleriyle birlikte sahiplenerek kurar İran, İranlılık duruşunu. Hatta son dönemde Esad'ın yanında yer alarak ortak olduğu katliamlar bile bu temadiyet zincirindendir. Türkiye'de bizlerin maruz kaldığı sosyoloji ise kopukluklar ve hafızasızlıklar üzerinden ikame oldu. Söz gelimi İran, harf devrimi gibi ciddi yarılma, kopuntu açan bir tecrübe yaşamadı. Zihinsel anlamda Şii İslam kimliği hep ayakta ve hazırdaydı İran için. Bizi İran'dan farklılaştıran diğer aks, Sünni bakışla Caferi bakışın velayet, taziye ve muhalefet gelenekleriyle ilgili. İran'da muhalefet, Humeyni'den önce de sonrasında da hayatın her anında güncellenmiş taziye ve yas dinamiklerine bağlı olarak devrime muhayyerdir. Bizim devlete itaat şeklinde önemsediğimiz medeni birikimse hem Sünni geleneğimizle hem hilafet geçmişimizle hem de ne kadar kadim ve epik olsa da asla unutamadığımız Ergenekon'dan çıkıp gelmişliğimizle ilintilidir. Biz ya devlet başa ya kuzgun leşe der sabrederiz. Bir acem içinse devlet zaten Kerbela gününde göklere uçmuş bir hicrandır. Bizde devleti kuran şey kaybetme korkusu. İran'da ise kaybetmişliğe tutulan yastır. Bizim güncemiz istikrarı, İran'ın güncesi ise isyanı yazar. İmam Humeyni, yoksul ve ezilen kesimlerin adalet talebini dile getiren bir şahsiyetti. İslam devleti öngörüsünü hiçbir zaman gizlememiş, bu bağlamda yaptığı dini atıflar sebebiyle rejimlerin her zaman tehlikeli gördüğü bir isim olmuş, hayatı sürgünlerde geçmiştir.
Fethullah Gülen söyleminde ise devlet rejimi veya İslam devleti vurgusu yer almaz. En azından kamuya açık söylevleri ve kaleme aldığı metinlere baktığımızda böyledir bu. Önce ahlak ve maneviyat diyen milli görüşle bile hiçbir zaman yakın durmamış bir profilden bahsediyoruz Gülen'den söz ederken. Bırakın Humeyni'yi, Erbakan'ı, Melek Cebrail parti kursa uzak duracağını söyleyen bir duruş. Nasıl olur da İslam devrimi bağlamında bir geri dönüş hikayesine konu edilebilir? İmam Humeyni'nin İslam devleti alameti farikasına eşlik eden anti-Amerikan ve anti-İsrail duruşu da başlıktaki benzetmeyi diskalifiye eder. Gülen'e has söylem, anticilik arz etmeyen, diyaloğu ve verili nizama uygunluğu önceleyen bir söylemdi. En azından 17 Aralık'a kadar. Lakin Türkiye ve Erdoğan aleyhinde dış lobilerle gerçekleştirilen son atakları anti-Amerikan ve anti-İsrail olmasalar da anti-Türkiye formuna evrilmiş halde. Humeyni ise Şah döneminde ve sürgündeyken bile anti-İran olmamış bir başka deneyim. Dolayısıyla Gülen'i Humeyni benzetmesi üzerinden tenkit çabasını paradoks olarak görüyorum. Humeyni aleyhinde bilinçli şekilde inşa edilmiş genel İslam korkusuna yaslanmaya ihtiyacı yok AK Parti'nin. Türkiye'de az kalsın İslam devrimi olacaktı da bizim mi haberimiz yoktu bundan? İmam Humeyni tesettür füruattan mıdır sorusunu acaba nasıl karşılardı? İsrail ve itaat bahsini ise bir kalemde geçelim. Konumuz yargıda ve bürokraside kurulmuş operasyonel vesayet şablonunun tespiti. İslam devrimi ihtimali değil. Sibel Eraslan, Star.